Bismillahirrahmanirrahim. Mana bugungi açılan suv quyumuzun qisqacha ma'lumoti. Mana bu el pompimiz el bilan çalışıyor. Mana bu ham güneş panel bilan çalışan pompimiz. Mana bu yerdan depomuza suv bor. Mana bu ham güneş panelimiz. Mana bu yeri ham abdas yeri ve hem de e, bu qavmlar bu yerdan ehtiyojini alıyorlar. Mana shu obadan bugun bu suv quyuni açtık. Mana bu ham bu qavmlar yaşayan oba. Bugünkü su kuyu bu yerden açıldı. Allah bu hayratı öz dergahına kabul etsin. Teşekkür, sağ olunlar.